Efes Antik Kent'te telefonumu suya düşürdüm. Selam arkadaşlar. Bugün İzmir Konak'ta Kültür Park'tayız. Dün Efes Antik Kent'te telefonumu suya düşürdüm. Ve bugün yeni bir telefon aldık. Telefon gerçekten çalışmayacak halde. Dün eşimle birlikte telefonları araştırdık. Oppo'nun Realme 6i telefonunda karar kıldık. Bunu birlikte bugün açıp özelliklerini hep birlikte göreceğiz. Bu Oppo'nun son çıkan telefonu. Yani Realme 6 var. Realme 6i ise bunun bir üst modeli olarak en son çıkan yeni telefonu. İsterseniz şimdi hep birlikte telefonu açalım. Aklımda hiç telefon almak gibi bir niyetim yoktu. Telefonumdan çok memnundum. Mate 20 Lite kullanıyordum ben Huawei'in. Ama yani görünmez bir kaza oldu. Hiç yoktan bana telefon aldık yani, öyle söyleyeyim. Bu arada kampanyadaymış. Biz bu telefonu ayda 200 lira telefon faturama gelecek şekilde taksitle aldık 12 aya. Şu an kampanyadaymış. Evet, kutumuzu açalım. Açtık. Bu arada ben beyaz renk aldım. Renklerine baktım ama beyaz hoşuma gitti. Daha önce de beyaz renk telefon kullanmıştım ve güzeldi yani. Bakalım ne yazıyor? Hey, welcome to Realme family diyor. Nedir? Aa, şeffaf bir telefon kabı çıktı içerisinden. Plastik güzel bir kap. Burada garanti belgesi var. İçine tekrardan koyuyorum. Ve telefonun kendisi. Bence boyut olarak gayet güzel. Ama Mate 20 Lite'a göre biraz daha uzun bence. Ve kalın. Ağırlığı ideal bir ağırlık. Cem sen de bak. Ne diyorsun ilk görünüş olarak?
Güzel, insanın eline dolu dolu geliyor.
Evet. Şuradaki küçük jelatinini çıkarttım ben, buraya koydum. İçinde dursun. Arkasında 4 tane kamerası var. En iyisi 48 megapiksel. Burada bir adet şarj kablosu var. Büyük bir şarj kablosu böyle. Okey. Çok hızlı bir quick charge özelliği var. Bunu da bakacağız bakalım nasıl oluyor. İçindekiler bu kadar. Kutuyu güzelce kapatıp telefonu açalım. Telefonu açmadan önce biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. 4 GB RAM'e sahip. İşletim sistemi Android 10. Pil gücü çok önemli. Hatta en önemli özelliklerinden biri pil gücü 5000 mAh. Parmak izi okuyucusu ve yüz tanıma özelliğine de sahip. Ayrıca 48 megapiksel kamerası yapay zeka özelliğinde çekimi kalitesine sahip. Son olarak da radyosu da var. Şimdi telefonumuzu bir açalım. Evet, şimdi farklı bir gündeyiz. Telefonu şarj ettik. Hiç şarjı yoktu. O yüzden özelliklerini gösteremezdik size. Şimdi telefonu şarj ettik ve telefonu birlikte açıp size özelliklerini göstermek istiyorum. En büyüğü 48 megapiksel. Bir tane de önde var.
Telefonu kapsız da göstereyim ben size. Ben beyaz rengini seçtim. Böyle. Güzel bence. Yani hafif de. Öyle çok ağır bir telefon değil. Tabii Mate 20 Lite'ti benim telefonum. O daha hafifti. Cem de Mate 10 Lite kullanıyor. O da daha hafif. Rahatsız edici bir ağırlığı yok. Güzel. İnceliği de böyle. Bence güzel. Ve kibar bir telefon yani. Bu arada biz Cem'le Mate 20 Lite, Mate 10 Lite bir de bunun görsellerini çekip aynı noktayı çekip karşılaştırdık fotoğrafları. Gerçekten bu en uzaktaki nesneyi bile aşırı net gösteriyor. Yani görsel netliği açısından bu telefon çok iyi bence. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Video özelliğinde benim eski telefonum yani Mate 20 Lite çok fazla zoom, işte çok fazla odaklama sorunu yaşıyordu. Böyle kararıyordu, işte titriyordu, bir şeyler oluyordu. Bunu da çektik ve deli deli hareketler yaptık. Bakalım ne olacak en uç hareketlerde bile diye. Hiçbir sorun olmuyor arkadaşlar. Yani Oppo'nun Realme 6i telefonunda rahat olduğunu söyleyebilirim. Şimdi telefonu açalım. Açıyoruz. Şimdi böyle Realme yazıyor. Yine yazıyor. Ekran gördüğünüz gibi böyle ben lazım olan her şeyi kurdum kendim. Böyle hızlı geçiyor. Hani giriyorsun, çıkıyorsun. Çok hızlı gerçekten. Aynı zamanda beğendiğim birkaç özelliği var telefonun. Onları size göstereyim. Telefon kapalıyken diyelim ki biri sizi aradı. Telefonun burada duruyor böyle. Bunu bu şekilde böyle yaptığınızda sessize alıyor direkt. Yani hiç telefonu kaldırmanıza gerek yok. Ters çevirdiğinizde telefon çalmaya devam ediyor ama sesini kısıyor. İkinci güzel bir özelliği, telefon bu şekilde yine karanlıkta elinize aldığınız an ekranı kendi kendine aydınlanıyor. Yani tekrar bu yana basayım, tekrar açayım, edeyim falan uğraşmıyorsunuz. Kendi kendine ekranı yanıyor. Bir diğer güzel özelliği ise kendiniz bunu farklı farklı yapabiliyorsunuz zaten. Ekran kapalıyken yuvarlak çizdiğimde gördüğünüz gibi otomatik kamerayı açtı. Bu çok güzel bir özellik bence. Ben bunu kullanırım. Bir özelliği daha var. Ekran kapalıyken V yapıyorum. Feneri açıyor. Bu da güzel bir özellik bence. Benim şu an için keşfettiğim özellikleri bunlar. Dediğim gibi bu arada bu rakamları kendiniz böyle şekiller belirleyerek farklı özellikler ekleyebilirsiniz. Ekran kapalıyken şunu yapsın, bunu yapsın gibi. Telefon bu şekilde. Ben şu an için çok memnunum. Telefonu da incelemiş olduk birlikte. Videomu beğendiyseniz lütfen like'a basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek için de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.